Selam arkadaşlar, yepyeni bir tahmin kataloğuyla karşınızdayım. 19 Ağustos Çarşamba günü şok marketlere hangi aktüel ürünler gelebilir? Hep birlikte inceliyoruz. Ne gelsin, söyle o gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. Şamdan'dan 2 yıl garantili 32 litrelik davul fırın gelebilir. 1200 wattlık bir ürün, fiyatı ise 139 lira. Akdeniz'den 24 santimlik döküm tava gelebilir. 5 katmanlı bir ürün, fiyatı ise 69,90. Farklı renk ve desen seçenekleriyle birbirinden şık 18 santimlik emaye pişir sakla gelebilir. Kapaklı bir ürün, fiyatı ise 24,90. Teba'dan 2 yıl garantili dijital baskül gelebilir. Temperli camı var, yüksek hassasiyeti var, otomatik çalışma özelliği var ve maksimum 180 kiloya kadar tartma özelliği var. Fiyatı 47,50. Bu arada arkadaşlar sizden çok çok küçük bir ricam var. Kanalıma halen abone değilseniz abone olarak bana destek verip beni çok mutlu edebilirsiniz. Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. Akdeniz'den 26 santimlik döküm karnıyarık tencere gelebilir. 3 litrelik bir ürün. Yanında 2 adet silikon tutacak hediyeli. Fiyatı ise 89,90. Lav'dan altılı Venüs kulplu çay bardağı gelebilir. 14,95 fiyatı var. Akdeniz'den 304 kalite paslanmaz çelikten jumbo çaydanlık gelebilir. Demliği 2 litre, suluğu 3,25 litrelik kendinden süzgeçli bir ürün. Metal kulpları var. Fiyatı ise 119 lira. Bu ürün de 19 Ağustos Çarşamba günü Şok Market raflarında yerini alabilir. Çok beklenen, çok yazılan ürünlerden bir tanesi Singer'den 2 yıl garantili dikiş makinesi gelebilir. 21 adet farklı dikiş özelliği var. Zikzak yapabiliyor. Otomatik ilik açma özelliği var. Elektronik pedallı ve sessiz çalışma özelliği var. 499 lira fiyatı var. Yine çok yazılan, çok istenen ürünlerden birisi Sinbo'dan 2 yıl garantili elektrikli ızgara gelebilir. 2000 wattlık bir ürün. Yanmaz yapışmaz ızgara ve tepsisi var. 5 kademeli ısı ayarı var. Bu ürünün de fiyatı 79,90. Farklı renk seçenekleriyle 3,5 litrelik kapaklı mikser kabı gelebilir. 7,99 fiyatı var. İki farklı seçeneğiyle 28 santimlik emaye kek kalıbı çeşitleri gelebilir. 14,95 fiyatı var. Sırada bayılacağınız bir ürün. Evet görüyorum, bayılır gibisiniz. Mutfak halısı gelebilir. 80 santime 150 santim 4 mm süngeri var. Kaymaz tabanlı bir ürün. Fiyatı ise 39,95. Kütahya porselenden altın yaldızlı tabak çeşitleri gelebilir. Kaseler, servis tabağı, çukur tabak, pasta tabağı gibi her bir ürünün fiyatı 7,99'dan. 3 farklı desen seçeneğiyle siyah desenli yuvarlak tepsiler gelebilir. 35 santim çapında ürün, fiyatı ise 9,99.
2.6 litrelik kare derin saklama kabı çeşitleri gelebilir. Her bir ürünün fiyatı 6.95. Çok pratik, yer tutmayan süper ötesi bir ürün. 10 litrelik katlanabilir silikon kova gelebilir. 39.95 fiyatı var. İşiniz bittiğinde katlıyorsunuz. Çekmecenin gözüne dahi koyabileceğiniz bir ürün. 90 santime 190 santim çelik yaylı katlanır yatak gelebilir. Bu ürünün de fiyatı 179 lira. Cem'den 32 santimlik metal saplı balık tavası gelebilir. 49.95 fiyatı var. Farklı renk ve desen seçenekleriyle çift kişilik nevresim takımları gelebilir. 200 santime 200 santim nevresim, 220 santime 240 santim çarşaf ve 2 adet 50 santime 70 santim yastık kılıfından oluşan set fiyatı ise 79.90. Evinizin havasını değiştirecek muhteşem görünümlü 3 katlı dekoratif raflar gelebilir. Her bir ürünün fiyatı 39.90'dan. Aprilla'dan 2 yıl garantili saç düzleştirici tarak gelebilir. LED ekranlı sıcaklık ayar düğmesi olan 45 watt gücünde bir ürün. Fiyatı ise 79.90. Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri mutlaka yorumlara yazıyoruz. Alpina'dan inox aspiratör gelebilir. 2 yıl garantili bir ürün. LED aydınlatması var. Fiyatı ise 109 lira. Yine çok pratik bir ürün. Titiz'den temizlik seti gelebilir. Katlanır ve toplanır bir ürün. İşiniz bittiğinde katlıyorsunuz. Çok az yer kaplıyor. Çekme kolulu ve tekerlekli bir ürün. Fiyatı ise 69.90. Phantom'dan 3 yıl garantili pratik X-Large dik süpürge gelebilir. Yıkanabilir filtresi var. Yüksek emiş gücü var. 5 metre kablo uzunluğu var. 2 litrelik toz haznesi var. Fiyatı ise 159 lira. 24 santim çapında toprak güveç tencere gelebilir. 15.95 fiyatı var. Kuru fasulyenizi, nohutunuzu bunda yapacaksınız. Parmaklarınızı yiyeceksiniz. Çocuklar için Kidzy'den 16 jant çocuk bisiklet gelebilir. 299 lira fiyatı var. Çelik kadrosu, V freni var. 2 yıl garantili bir ürün. Farklı renk seçenekleriyle Kumsal'dan sağan tava çeşitleri gelebilir. 16 santim çapında ürünler. Fiyatı ise 19.95. İki farklı seçeneğiyle 100 santime 140 santim ve 140 santime 140 santim olmak üzere PVC masa örtüsü çeşitleri gelebilir. Her bir ürünün fiyatı 11.95'ten. Altılı, içi sır kaplamalı, toprak güveç ve sütlaç kaseleri gelebilir. 10.95 fiyatı var. 11 litrelik balkon saksısı gelebilir. 5.99 fiyatı var. Bu üründe 19 Ağustos çarşamba günü Şok Market raflarında yerini alabilir. 15 litrelik balkon saksısı da gelebilir. Bunun da fiyatı 7.99'dan. Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. Bienwood'dan ahşap tuvalet kağıtlığı gelebilir. Yüksekliği 60 santim, genişliği 17,5 santim. Doğal ahşap masif ağaçtan üretilmiş bir ürün. Fiyatı ise 39.95.
Remington'dan 2 yıl garantili çift başlıklı tıraş makinesi gelebilir. 2 adet pille çalışıyor. 60 dakikaya kadar kullanım süresi var. 59.90 fiyatı var. Saten yatak örtüsü takımı gelebilir. 230 cm 250 cm yatak örtüsü, 50-70 2 adet yastık kılıfı, polyester vatka dolgu ve mikrofiber alt kumaşı var. Fiyatı ise 125 lira. Gezer'den 40-44 numara aralığında erkek terlik çeşitleri gelebilir. Her bir ürünün fiyatı 19.95'ten. Intum'dan farklı renk seçenekleriyle 2 yıl garantili 3 wattlık Bluetooth hoparlörler gelebilir. Fiyatı ise 29.90. Paşabahçe Borcam'dan 2950 cc'lik yuvarlak tepsi gelebilir. 19.95 fiyatı var. Titiz'den farklı renk seçenekleriyle çok amaçlı banyo sepetleri gelebilir. 4.99 fiyatı var. Üçlü çerçeveler gelebilir. Her bir ürünün fiyatı 9.99'dan. Farklı desen seçenekleriyle havlulu mutfak önlüğü gelebilir. 9.99 fiyatı var. Paslanmaz çelikten çelik kızartma kevgiri gelebilir. 9.99 fiyatı var. Lav'dan 330 cc'lik kaseler gelebilir. 2.50 fiyatı var. Tefal'den 2 yıl garantili Access buharlı ütü gelebilir. 2100 wattlık bir ürün, fiyatı ise 149 lira. Titiz'den farklı renk seçenekleriyle Softa klozet fırça seti gelebilir. Bunun da fiyatı 8.99'dan. Evet arkadaşlar, bu ürünle beraber tahmin kataloğumuzun sonuna geldik. 19 Ağustos Çarşamba günü Şok Market raflarında bu aktüel ürünler yer alabilir. Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.